Zat-ı Hak'ta mahrem-i irfan olan anlar bizi. İlm-i sırda bahr-i bipayan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına talip olanlar anlamaz. Vech-i baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünya ve ukbayı tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız. Varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahr-ı lütfu şey-i vahid bilmeyen çekti azab. Ol azabdan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahida, ayık dururken anlamazsın sen bizi. Cürayı safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözünü duymaya insan gerek. Bu cihanda sanmanız hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın, umman olan anlar bizi. Haklı koyup la mekan ilinde menzil tutalı, Mısriya, şol canlara canan olan anlar bizi.